Salut, c'est toi.
Merhaba, tekrar hoş geldiniz. Ben Didier.
Bienvenue chez moi. Moi, c'est Didier.
Sizinle birlikte farklı bir motosikletin onarımını yapacağız.
Je vais te faire voir un cas. Allez, viens, suis-moi.
Hadi başlayalım.
Je vais travailler sur un Spyder Can-Am, c'est BRP autrement.
Bugün bir BRP Spyder Can-Am üzerinde çalışıyorum.
C'est un Spyder qui est de 2008.
2008 model Spyder 1990'ların iki silindirli motoruna sahip.
C'est un 990 de cylindrée, un bicylindre.
Müşteri motorun iyi çalışmadığından şikayet etmekte.
Le client, il se plaint d'avoir un véhicule qui n'est pas agréable, qui met des à-coups, qui pète dans l'échappement, qui fait des détonations.
Titriyor ve yanlış ateşleme yapıyor.
Donc en fait, je me suis branché avec la VCI sur la prise de diagnostic.
Şimdi arayüzü diagnostik soketine bağladım.
Et du coup, je vais travailler dessus avec le Megamax 56.
Mega Macs 56 ile arıza tespitini yapacağız.
On a 63 000 km sur le véhicule.
Aracın kilometre sayacı 63.000'i gösteriyor. Neler olup bittiğini görmek için parametrelere, yani canlı veri değerlerine bir bakalım.
Donc on va regarder au niveau des paramètres ce qui se passe pour pouvoir
Bir sonraki aşama için şimdi iletişim kuruluyor.
aller plus loin. Donc on va le mettre en communication.
Şimdi görmek istediğimiz parametrelerin seçimini yapıyoruz.
Voilà, on va rajouter du coup maximum de paramètres. On a un état du véhicule.
Burada örneğin gaz kelebeği konumu gibi araç parametrelerinin bir listesine sahibiz.
Donc avec par exemple ici la position de la poignée. Donc on voit bien qu'on n'a pas de souci, on est bien à 0 au niveau du PPS.
Örneğin lastik basınç ölçüm değerini ve 12.4 volt olarak akü voltajını da burada görmekteyiz.
Et là, on a deux valeurs qui sont une à 0 et l'autre, comme la tension batterie, bon, c'est normal qu'on est à 12,4. Donc allez, on met ça en route.
Şimdi motoru çalıştıracağız. Ve şimdi parametre rakamlarının değiştiğini görüyoruz.
Et là, on s'aperçoit qu'on a une différence. Là, on est entre 13 et 14.
Burada iki silindirin hava giriş basıncını görüyoruz.
Là, on est entre 7 et 8.
Birinci silindir 13 ile 14 milibar arasında ve ikinci silindir ise 7 ile 8 milibar arasındadır.
Là, on a les deux cylindres déjà. C'est pas cool, quoi.
Bir şeylerin ters gittiğini görebiliriz.
Hein. Donc, on a vraiment les valeurs qui sont pas bonnes.
Görüntülenen parametre değerleri gerçekten iyi değil. Bir başka önemli nokta akü voltajı.
Autre chose, c'est important, la tension batterie.
Görüntülenen akü voltajı yeterli değil.
Regarde.
Kulağa hiç iyi gelmiyor.
C'est moche, hein? Alors là, bon, il sent pas bon.
Ayrıca çok benzin kokusu geliyor.
Il sent pas bon, il y a vraiment un problème de réglage de richesse dessus.
Karışım işleminin ayarı ile ilgili gerçekten bir sorun var.
On a vraiment deux valeurs qui sont pas bonnes.
Burada normal görünmeyen iki değerimiz var.
Sur les bicylindres, on doit avoir normalement les deux valeurs qui sont similaires au niveau millibar.
Silindirlerin milibar değerleri normalde birbirine benzer olmalıdır. Ayrıca akü voltajının çok düşük olduğunu fark etmiştik.
Et puis là, on vient de découvrir quelque chose, c'est que la tension batterie, elle est vraiment très faible, quoi.
Sadece 13.2 volt alıyoruz.
On arrive à avoir 13,2.
13.2 volt motor çalışırken düşük bir değerdir.
Bon, 13,2, c'est vraiment pas sympa.
Bazı parametreleri olması gereken değerleriyle birlikte karşılaştırmalı olarak görüntüleyebilirsiniz.
Parce qu'un engin comme ça, il y a beaucoup d'électronique dessus, entre l'anti-patinage, l'ABS, l'anti-renversement.
Bu motosiklette aküden güç çeken birçok bileşen vardır. Örneğin ESP, ABS ve devrilme koruması gibi ünitelere bağlıdır.
Ça consomme du courant, donc du courant, il faut qu'il en fasse.
Bu nedenle nispeten büyük bir akü tercih edilmiştir ve alternatör yeterince bu aküyü besleyememektedir.
Il y a une grosse batterie qui est dessus, qui est sous le flanc. Mais en même temps, il faut vraiment qu'elle soit alimentée pour pouvoir gérer Toute cette électricité, quoi.
Şimdi müşteriye alternatör ve regülatör için diğer bir deyişle aküyü şarj eden bileşenler için bir maliyet tahmini veriyoruz.
Donc là, on va faire un devis au client au niveau alternateur, régulateur, donc tout ça qui charge de batterie. Et puis on va voir au niveau moteur ce qui se passe.
Ardından emilen hava basıncındaki bu farklılıkları kontrol etmek için motora yakından bakalım.
On va voir ces différences là de pression atmosphérique et qui fait que l'engin n'est pas à l'engin, quoi.
Daha sonra müşteriye alternatör ve regülatör ile tespit edilen diğer arızalar için bir maliyet tahmini vereceğiz.
Donc là, on bosse sur un devis et puis on donne ça au client.
Tamam, devam edelim. Bir dahaki sefere görüşürüz.
Allez, on continue.
Hoşça kalın.